Bir şey düştü galiba.
Motor falan.
<laughs>
Hemşin yaylalarına, hemşin yaylalarına.
Hepinize Karadeniz'den selamlar. Sizlere şu an efsane bir manzaradan sesleniyorum ve bu manzaraya karşı sabah uyanmak benim için çok mutluluk vericiydi. O yüzden bugün çok enerjiyim. Şimdi sizlere Karadeniz planından biraz bahsedeyim. Aslında ben Kapadokya'dan sonra Samsun'a gittim. Samsun, Ordu ve Giresun'u gezdim. Ee, ama orada bir işim vardı ve aynı zamanda biraz böyle arkadaşlarımla falan vakit geçirdiğim için orada video çekmedim ve yoğun bir programım vardı açıkçası orada. O yüzden Karadeniz vloglarına Rize'den başlamayı istedim. Biraz yoğun olduğum için açıkçası Instagram'da da çok fazla bir şey paylaşamadım Samsun, Ordu, Giresun kısmında. Ve herkes Trabzon'u neden es geçtin demiş. Aslında Trabzon'u es geçmedim. Dönüşte Trabzon havaalanından dönmeyi planladığım için Rize ve Artvin'i gezeceğim. En sonunda Trabzon'dan geri dönmeyi planlıyorum şimdilik. Her neyse, böyle çok güzel yollardan geçip, böyle muhteşem manzaralı yollardan geçip Çamlıhemşin'e vardık. Birkaç arkadaşım var bu arada, onlarla geziyorum. Şimdi iki gün Çamlıhemşin'de kalacağız. Etraftaki, civardaki yaylaları gezeceğiz. Zaten burada tek amacım yayla gezmek, böyle doğanın içerisine karışmak. Ve bence olabilecek en güzel yerdeyim bunun için Türkiye'de. Ben sabah kalktım ve direkt kamerama sarıldım. Bir kahvaltıya gidelim. Bugün planından bahsedeyim. Şimdi ben Rize'ye geleceğimi söyleyince bana birkaç kişi yazmıştı. Bir tanesi burada dört çarpı dört aracıyla böyle çevredeki yerleri gezen bir e, tur firmasının rehberi. E, bizi gezdirmek istediğini söyledi. Kahvaltıdan sonra onunla buluşacağız. Burada birkaç yer gezeceğiz. Ben de bilmiyorum nerelere gideceğiz. Aslında kahvaltıda biraz plan yapacağız onunla. E, yarın için de şey düşünüyorum. Zipline ve rafting düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Belki başka bir yerlerde yaparız. E, ama şimdilik tek planım kahvaltı yapmak çünkü çok acıktım. Gelin isterseniz kahvaltı yapalım. Sonra hep birlikte Rize'nin yaylalarında kaybolalım. Şimdi Pokut'a giderken böyle bir tane geleneksel bir köprü gördük. Burası Taşkemer Köprüsü'ymüş. Şimdi bize verilen bilgilere göre size zaten çektim. Ee, bu köprünün tam ortasında bir taş varmış ve o dengede tutuyormuş. Ve efsane bir köprü. Altından da Fırtına Deresi akıyor. Çok güzel.
Bir şey düştü galiba.
Motor falan.
<laughs> Şu an asla konuşamıyorum. Asla sesim gitmez. Aracın arkasına geçtik ve o kadar zevkli, sürekli
Böyle mi alalım şimdi? Evet. Buna mı dönelim?
sürekli hoplayıp zıplıyoruz. Çok eğlenceli. Şu an bir araç geçiyor yanımıza. O yüzden durduk ve sesim duyuluyor. Böyle arkada gitmek çok daha keyifliymiş, değil mi?
Hemşin yaylalarına, hemşin yaylalarına, yattım uyuyemedim oy, yattım uyuyemedim. Yattım uyuyemedim oy, yattım uyuyemedim. Aradım sevduğumu, aradım sevduğumu, daha dayanamadım oy, daha dayanamadım. Daha dayanamadım oy, daha dayanamadım. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Pokut'tayız.
Şu anda Pokut Yaylası'nda iki bin elli rakımdayız şu anda.
<laughs>
Yanımda Yağmur, ünlü YouTuber. Ben de onlardan daha ünlüyüm tabii. Yani bu, bu tartışılıyor.
Burada benden daha ünlü. Bu arada size söylemiştim.
Evet.
İşte bu Rize'de bizi birisi davet etti. Böyle yaylaları gezeceğiz diye. Sizleri Yıldıray'la tanıştırayım.
Merhaba, ben Yıldıray.
Şimdi biz jiple atladık böyle. Çıktık Çamlıhemşin'den, değil mi? Nerelere gittik? Böyle aslında çok bir yere gitmedik. İlk Pokut'a geldik hani.
Evet. Evet, şu anda şeyimiz, ilk e, durak noktamız şeydi, Pokut'tu.
Hı hı.
Şu an e, Pokut'tan Sal'a doğru bir patika yürüyüşümüz var. Ondan sonra e, aşağı iniyoruz. Ondan sonra orada da bir düşünüyoruz nereye gideceğiz diye.
Evet, yani şu an bilmiyoruz yani.
Evet, ya doğaçlama takılıyoruz şu an.
<laughs> Aynen öyle. Şimdi bize biraz Pokut'u anlatabilir misin? Buraya merak edenler için.
Tabii. Pokut Yaylası iki bin elli rakımda e, Çamlıhemşin Kaçkar Dağları Milli Parkı'nın özel bir yaylasıdır. E, Ermenice'de Pokut rüzgar alan vadi anlamına geliyor. O yüzden burası çok vadiye eşi olduğu için, vadiye baktığı için, sürekli rüzgar aldığı için bu isim verilmiş. Yani gelmenizi tavsiye ederim. Gelince de beni bir bulun.
Evet, e, <laughs> gelecekseniz Yıldıray'la gezin.
Ondan sonra gelin yani.
Bizi çok güzel gezdiriyor. Zaten göstereceğim şimdi videolarda. O zaman biz şimdi şeye geç- geçiyoruz, Sala.
Evet, Sal'a doğru
Senle de aşağıda buluşuyoruz.
buluşuyoruz.
Görüşürüz. Bu arada e, Yıldıray biraz önce belki söylemişti. Ben tekrar söyleyeyim de buradaki evlerin çoğunluğu aşağısı taş oluyormuş. Üstü ahşap oluyormuş. Çünkü aşağıda aynı zamanda ağır olduğu için bu şekilde bir yapıyı tercih ediyorlarmış ve Evlerin içinde gizli geçit varmış buradan ahırla geçmek için. Genelde evlerin aşağısı taş, üstü de ahşap şu şekilde. Şimdi Sal Yaylası'na geldik. Buraya Pokut'tan patika bir yol vardı. Orayı takip ederek geldik. Eğer gelirseniz kesinlikle o yolu takip edin. Çünkü böyle yürüdüğüm en güzel patika yollardan birisiydi. Çok efsane bir yoldu. Böyle çam ağaçlarının arasından. Neyse, burası böyle bayağı boş. Çok az hane var. Ee, genelde yol yapıldıktan sonra zaten yaylada olanlar daha az uğramaya başlamış. Ee, yol olduğu için böyle sürekli gider gelirim kafasında. Daha önceki dönemlerde zaten bir çıkınca yaylada üç ay falan kalıyorlarmış. Her neyse, gördüğünüz gibi hava böyle biraz bozmaya başladı. Biz böyle ineklerle takıldık, burada böyle biraz koşturduk ettik falan derken e, yağmur geliyor <laughs> galiba. O yüzden bizim birazdan aşağı inmemiz lazım. Şimdi aşağı inelim yağmura yakalanmadan. Son olarak da gün batımı için Zilkale'ye geldik. Gerçi gün batımı kalmadı çünkü böyle güneş gitti ve sisli bir hava var ve efsane bir ortam var aslında şu an. Ee, biraz Zilkale'den bahsetmek istiyorum sizlere. Zilkale üçüncü yüzyılda yapılmış ve Osmanlı döneminde buradaki Doğu yolunun gözetlenmesi, aynı zamanda da buradaki kervanların ticari faaliyetler süresinde konaklamasının ev sahipliği yapıyormuş. Ben burada en çok bu ortamla bütünleşmesini sevdim. Ya o kadar güzel bir manzara var ki burada ve tam böyle kalenin kasvetine yakışır bir manzara var. Şimdi biraz buraya gezeceğiz. Ondan sonra da artık pansiyona doğru yola koyulacağız.
İkinci günden selamlar hepinize. Yıldıray'la olan yayla turumuza bugün de devam ediyoruz. Şu an Gito Yaylası'ndayız. Böyle güne burada başlamak gerçekten çok güzel bir duygu. Gito Yaylası yetmiş haneden oluşan, dün gittiğimiz Pokut Yaylası gibi böyle şirin bir yayla. Şimdi biraz ben <laughs> salıncakta sallandığım için nefes nefese kaldım. Şurada bir kafe varmış sanırım. Ee, oraya gidip biraz kahvaltı yapmak istiyoruz. Güne burada başladık ve kahvaltımızı da burada yapalım dedik. Evet, şimdi son olarak Huser Yaylası'na geldik ve burada muhteşem bir gün batımı izliyoruz. Ee, bu arada buraya çok zor bir yoldan geldik. Çekmeye çalıştım ama hoplaya zıplaya böyle çok zor çekebildim. Ee, şurada salıncak var, meşhur salıncak, zaten size çektim ama o kadar her şey ticarileşmiş ki böyle upuzun bir kuyruk var. Oradan gidiyorsunuz, bilet alıyorsunuz, zaten paralı, fotoğraf çekimi de işte salıncağa binmek de falan. O yüzden ben hiç o tarafta takılmadım, direkt buraya geldim ve videoyu kapatmaya geldim. Ee, kısacası size böyle neler yaptığımızdan bahsedeceğim. Bu arada çok üşüyorum, <laughs> titriyorum o yüzden hafiften. Ee, iki günde toplam beş yayla gezdik ve bunu Mola Turizm'le birlikte yaptık. Gerçekten çok eğlenceliydi. Eğer gelirseniz siz de Çamlıhemşin'de bizim gibi kalıp böyle yayla turları satın alabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Çünkü kendi aracınızla çıkmanız gerçekten çok zor. Böyle yolda giderken zaten bir sürü araba parçaları falan gördük. İşte biz çıkarız ya deyip böyle çıkıp arabanın karteli, jantı falan böyle etrafa saçılmış bir şekilde gördük. Çoğu da kendi arabalarına çıkmaya çalışıp zaten e, pek başarılı olamıyormuş.
O yüzden bizim gibi Çamlıhemşin'de kalıp yayla turları satın alabilirsiniz. Ben en çok Pokut'u beğendim. Bilmiyorum neden ama böyle orası çok farklı hissettirdi bana ve gerçekten çok güzeldi. Onun dışında Gito'ya gezdik, Badaran'ı gezdik, işte Pokut'a ve Sal'a gittik. Bugün de Huser Yaylası'na geldik son olarak. Bu arada Huser Yaylası'na gelirken Ayder'den geçtik. Sadece geçtik, durmadık ve o kadar çok üzüldüm ki böyle yaylalığı kalmamış, tamamen bir şehir olmuş. Size de çektim. Her yer böyle inşaat. Zaten şu an yedi bin kişilik konaklama kapasitesine sahipmiş ve TOKİ falan yapılıyor. Yani bilmiyorum, çok değişik hissettim ve gerçekten her yer inşaattı. Böyle mesela Çamlıhemşin'den daha şehirleşmiş bir durumdaydı ve biraz e, bu duruma üzülmedim değil. E, ben eski halini görmedim. Ama mesela Uzungöl'ün eski halini görmüştüm. Şu an böyle o halini görünce çok üzülmüştüm. Bunun direkt Ayder'in şehirleşmiş halini gördüm. O yüzden orada hiç durmadık ama diğer yaylalar çok güzel. Ya bunun temel nedeni aslında Ayder'e giden bir yolun olması ve o yolu kullanarak herkesin ulaşabilmesi. Ama mesela Pokut, işte bizim geldiğimiz Huser falan çok zorlu yollarda olduğu için insanlar gelemiyor. Gelemediği için de bakir kalıyor. Umarım hep böyle kalır buralar çünkü gerçekten çok güzel. Ee, siz de gelirseniz benim söylediğim rotayı yapabilirsiniz. Aynı zamanda gelirseniz Mola Rize Turizm'le iletişime geçebilirsiniz. Bizi çok güzel ağırladılar, çok güzel gezdirdiler ve inanılmaz eğlenceliler. Ee, o yüzden siz de onlarla gönül rahatlığıyla gezebilirsiniz. Ben böyle hem üşüyorum hem <laughs> şuradan bir Karadeniz müziği bastırıyor. O yüzden biraz konuşmakta zorluk çekiyorum. Umarım bir şey unutmamışımdır söylemem gereken. Yine böyle Karadeniz turu yapacaksanız sorularınız olursa bana yazabilirsiniz. Bu partı böyle kapatmak istiyorum ben yayla turları olarak. Onun dışında yarın aktivitelerimiz başlıyor. Artık onları da ikinci vlogda devam ederim diye düşünüyorum. Ee, çok değişik şeyler yapacağız. Böyle iki bin yedi yüz metre rakımda e, surf falan <laughs> yapacağız. Ondan sonra rafting falan yapacağız böyle. Değişik bir aktivite içerisine gireceğiz. Onları da diğer vlogda gösteriyor olurum. Umarım söylemem gereken her şeyi söylemişimdir. O zaman şimdilik görüşmek üzere. Karadeniz'den hepinize selamlar. Bay bay. Hepinize Karadeniz'den selamlar.